Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde de görsel kısımlarındaki alanlarımızın. Şimdi kod kısmına geçelim arkadaşlar. Şu şekilde load'ına tıklıyorum boş bir alana. Load oluşsun. Çok önemli. Bunları da yanlışlıkla tıklamıştık zaten. Ondan dolayı oluştu. Şimdi arkadaşlar public form yazan kısmın hemen altında şu şekilde öncelikle bir değişken belirlememiz gerekiyor. Integer diyorum. Sayaç ismini verdim. Eşittir 30. Bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Burada yazdığımız, burada belirlediğimiz değişken süremizi belirledik. Burada süre, değişken içerisinde değişken ile süremizi belirledik. Evet arkadaşlar, burada süremizi belirledik. 30 saniye geri saydıracağız buradaki belirlediğimiz değerden. Daha sonra arkadaşlar bir de bize integer doğru yanlış, şuradaki kısımda doğru yanlış kısımlarını değerlerini alan bir değişkenimiz lazım. Doğru diyorum değişkenimizin ismine, eşittir dedim 0. Virgül bıraktım arkadaşlar. Yanlış dedim. Şu şekilde yanlış dedim ya da kafanız karışmasın. Şu şekilde yine belirtelim bunu. Integer diyorum. Bir de yanlış eşittir 0 dedim. Yani şu şekilde de aslında değişkeni, iki tane değişkeni belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Integer doğru dedikten sonra eşittir 0 dedim. Virgül kullanıp mesela yanlış dedim, eşittir 0 deyip kapattım. Bakın hata vermedim. Yani iki tane değişken, integer değişkenini bu şekilde belirleyebilirsiniz. Hani karşılaşırsanız şaşırmayın diye buraya göstermek istedim. Noktalı virgülle kapattım. Biz bu şekilde belirleyelim. Şimdi arkadaşlar verilen şıklara göre artacağını söyleyeceğiz buraya. Yanlış doğru değişkenlerimizi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada kendimiz bir metot oluşturacağız. Daha önce biliyorsunuz üstüne tıklayıp da metoda gidiyorduk. Fakat burada arkadaşlar kendimiz bir metot oluşturacağız. Çünkü her radyo butonu için tek tek kod yazmayacağız. Bir kod yazacağız. O kodu oraya çağırıp daha sonra aynı işlemleri yaptıracağız. Şimdi yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Public diyorum arkadaşlar. Metodu açmak için void değerinde değişkeniyle bir işlem yapacağız. İsmine sonuçlar diyorum. Metodumuzun parantezleri açtım. Radyo buton seçili olan diyeceğim. Burada yeni bir metot oluşturacağız arkadaşlar bu şekilde. Şöyle çekeyim. Radyo buton diyorum. Seçili olan diyorum. Seçili olan ismini verdim arkadaşlar. Daha sonra süslü parantezlerimizi açıyorum. Metodumuzu oluşturduk. Biz bu metotta ne yapacağız arkadaşlar? Önce if kontrolünde bulunacağız. Ne için? Şu şekilde. If'e diyeceğim ki seçili olan checked Şurada checked. Checked dedim. Eşit eşit true ise. Yani burada ne dedik arkadaşlar? Bizim şurada radyo butonlarımız var. Burada hangisi işaretlendiyse buradaki değişkenimize gelecek. Seçili olan değişkenimiz bunu alacak. Seçili olan nokta checked, yani seçili mi, eşit eşittir true mu? Yani buradaki değer true mu? Seçili ise zaten true olarak değer döndürecek. Ne yapacağız arkadaşlar? Eğer bu kısmın içerisine, if bloğun içerisine girerse doğru buraya çağıracağım şurada oluşturduğumuz değişkeni. Artı artı diyeceğim arkadaşlar. Doğru artı artı dediğimiz zaman ne yapıyordu? Bir arttırıyordu. Yani doğru sayısını bir arttırmış olduk arkadaşlar. Burada yanına da not düşüyor. Doğru sayısını bir artır. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar bu arada dipnot olarak. Bu projelerin hepsini paylaşacağım ve ayrıca kursun sonunda ben bunları düzenleyeceğim. Bütün kodların yanlarına da ne iş yaptığımızı, yani bu şekilde bütün kodların yanlarına da açıklamalarını yazarak sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar doğru sayısını bir arttırdık. Seçili olan diyorum. Tekrardan çağırdım seçili olan değişkenimizi. Yukarıda bakın burada belirttiğimiz isim şuradaki arkadaşlar. Bunun rengini değiştirelim. Nokta dedim. Back color eşittir dedim. Color'ı yeşil yapalım arkadaşlar. Green diyorum. Ya da mavi yapalım. Blue diyebiliriz. Blue. Mavi olsun. Doğruysa mavi olarak işaretlensin. Şöyle arka plan rengini değiştirdik. Burada çünkü size anlatırken çok fazla not düşmek istemiyorum. Çok uzayacak eğer not düşersek. O yüzden ben daha sonra size paylaşırken notları yapacağım. Şimdi arkadaşlar else kısmına geliyorum. Else yazdım. Tab tab dedim. Else bloklarını açtım. Seçili olan radyo butonu yanlış ise buraya düşecek. Burada da yanlışı çağırdım. Değişkenimizi, yanlış değişkenimizi artı artı dedim. Noktalı virgülle kapat. Şimdi arkadaşlar bu kısmı yaptık. Bu kısmı niye yaptık? Eğer bu metodu oluşturmamış olsaydık metotlar konusunda işlemiştik. Bakın aşağıda bir metot oluşturuyorduk. Daha sonra onu çağırıyorduk. Onunla işlemler yaptırıyorduk. Eğer bunu yapmamış olsaydık burada her radyo butonu için tek tek aynı if'lerle yazmamız gerekiyordu. Ama biz bir metot oluşturduk. Çağırdığımız zaman buradaki değişkeni, metodu buradaki değerleri alıp işleyecek. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Biz bu değerleri nereye yazdıracağız? LBL LBL dedim. Doğru sayısı dedim. Nokta dedim. Text'ini alıyorum. Text'ine yazdıracağız. Eşittir dedim. Doğru değişkenimizi çağırdım. Bunun toString'ini aldım. Yani metinsel olarak yazdırdım. Bunu da nereye yazdırıyoruz arkadaşlar? Şuraya. Şuradaki sıfır değişkenin içerisine yazdırdım. Kaç adet doğru varsa. Daha sonra bir de LBL yanlış sayımız vardı. LBL yanlış sayısı nokta text'ine git dedim. Eşittir dedim. Yanlış değişkenimizi buraya çağırdım. Bunun toString'ini aldım. Parantezlerle açtım, kapattım. Noktalı virgülü koydum. Buraya da arkadaşlar şuradaki yanlış sayısı kısmına yazdırmış olduk buradaki değerleri. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bir de bizim burada gruplarımız vardı. Şurada bakın. Buradaki gruplarımızı biz kapatacağız mesela. Yani nasıl diyeyim? Kurs bittiğinde mesela burada kalan süre var mesela. 30'dan geriye saydı. Şimdi mesela giren öğrenci kursu, yani bu sınavı bitiremedi mesela. 3 tanesini yaptı. 4. de mesela süre bitmiş oldu. Biz burada bunları pasif hale getirmezsek mesela işte hepsini burada devam etmiş olur. Süre biter ama burada işaretlemeye devam etmiş olur. O yüzden buradaki group box'ları false yapacağız. Bunları tek tek yapmak yerine arkadaşlar şurada yine bir metot oluşturacağım. Public diyorum. Metot oluşturuyorum. Void diyorum arkadaşlar. Group true. Yani bunu çağırdığım zaman group true'yu buradakiler aktif olacak. Group true dedim ismine. Parantezlerimizi açtım, kapattım. Süslü parantezlerimizi açtım. Ne yapacağım burada arkadaşlar? Var olan group box'ları tek bir kod ile açmak için metot oluşturduk burada. Daha sonra group box içinde var olanları yeniden kullanabilir hale getireceğiz. Nasıl getiriyorduk? İsimleri vermiş miydik? Bir bakalım group box'larımıza. Tamam, vermemişiz. 1, 2 diye gidiyor galiba. Evet. Tamam. Group box 1 diyorum arkadaşlar. Burayı enable durumunu eşittir true yapıyorum. 3, 3, 4 içinde bunu yapacağım. Enable buraya çağırdım. Eşittir dedim. True. Yani aktif ediyorum burada. Group box 3'ü çağırdım. Enable dedim. Eşittir dedim. True dedim. Group box 4'ü de buraya çağırdım. Enable'sini true yapıyorum. Şimdi bunu true yaptık arkadaşlar. Bir de bunun false durumu doğacak doğal olarak bizim için. Tek tek yapmaktansa burada metot aracılığıyla çağıracağız. Public diyorum arkadaşlar. Yine void diyorum. Group dedim. Şöyle ayıracaktık. Group dedim. False. Parantezlerimizi açtım. Süslü parantezlerimizi açtım. Buradaki aslında true'ları false yapacağız. Şurayı şöyle seçtim arkadaşlar. Mouse yardımıyla. Ctrl C dedim. Ctrl V dedim. Buraya yapıştırdım. Burayı false yapıyorum arkadaşlar. False'ı buraya yapıştırdım. Ctrl C diyorum. Ctrl V ile buraları pasif hale getirdik. Şimdi bunları da yaptık arkadaşlar. Dilerseniz bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edelim.